Arkadaşlar, Ahmet Taşbilek'le birlikteyiz. Eşi de burada. Kendileri Bursa'da Yıldırım ilçesinde ikamet ediyorlar. 2021 yılında bir hac ve umre firması, daha önce Sahabe Tur olduğunu söylediği Ahmet abinin, daha sonra Nur Medine olmuş.
Evet, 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 evet.
Bu firmanın sahibi tarafından dolandırıldıklarını iki küsür yıldır, yani 2 seneden beri vermiş oldukları 5000 ne kadardı Ahmet abi?
5315 avro.
Avroyu, yani euroyu alamadıklarını belirttiler, mağdur olduklarını belirttiler. Kendileriyle görüştük. Buradan Bursa Cumhuriyet Başsavcısını, Adalet Bakanı'na ricada bulunuyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımıza ricada bulunuyorlar. Böyle mağduriyetlerin yaşanmaması ve kendi mağduriyetlerinin bir an evvel ortadan kaldırılmasını istiyorlar. Merhabalar.
Merhaba.
Ahmet Taşbilek'le birlikteyiz. Bir eşi de, hanımefendi de yanlarında. 2021 yılında malum biliyorsunuz pandemi süreci vardı. Kendileri pandemi sürecinin başlamasına kısa bir süre kala Umre'ye gitmek istemişler. Bursa'da daha önce ismi neydi?
Sahabe Tur.
Daha sonra ne oldu?
Daha sonra Nur Medine oldu.
Evet. Bu firmaya, ismi neydi firma sahibinin?
Sertan Budak, Muhammed Budak, baba oğul bunlar.
Evet. Bu firmaya müracaat ediyorlar. Kendilerinden Ahmet Bey 5300 ne kadardı abi?
5315 avro.
Avroyu bu vatandaşlara kaptırdığını, dolandırıldığını belirtiyor, iddia ediyor. Kendisinden yaşadıklarını dinlemek istiyoruz. Evet abi.
2001 yılında birinci ayında biz bunları bir tanıdık birinden, onun tavsiyesiyle Ümre için gittik. Bizim 8-10 senedir işte hacılığımız çıkmıyor. Ümre'ye gidelim diye düşündük. Hacılığımız çıktığı zaman gene hacıya gideriz diye düşündük diye konuştuk. Bu sefer dedi ki, ben sizi hacıya götüreyim dedi. Biz de sevindik. Bizi hacıya götürecek. Çok sevindik hem de. Nasıl olacak dedik. Ben sizi kontenjanla götüreceğim dedi. Normal fiyattan dedi, onlar birine fazla para vereceksiniz. Ben sizi götüreceğim. Tamam dedik biz de. Bu sefer paraya, bir kişilik parayı verdik. Hatta bize dedi ki, ikinci paraya herhalde biz şüphelenmeyelim diye yaptı, bilemiyorum. Vize çıkardıktan sonra verirsiniz dedi. Ama ondan sonra ikinci parayı istemeye başladı falan. Yani paraya verdik.
Parayı verdiniz, sonra ne oldu abi?
İşte bu pandemi çıkınca kaldı.
Evet.
Parayı istiyoruz. İşte şu ay vereceğim diyor.
Parayı ne zaman istemeye başladınız?
Biz
Dolandırıldığınızı ne zaman anladınız?
dolandırıldığımızı biz birkaç ay içinde anladık zaten yani. Bu 2,5 sene oldu. Bu sefer işte şu ay vereceğim, gidiyoruz. Şu ay vereceğim, gidiyoruz, şu ay vereceğim. Bize bu sene kadar işte hep böyle şey yaptı. Biz parayı paraya kaptırdıktan sonra verdik. Parayı verdikten sonra Pandemi çıktı. Pandemiden sonra pandemide biz söyledik. Dedik nasıl olsa hacıya götürmüyorlar. Paramızı alalım dedik. İki de bir bizi oyaladı, oyaladı, oyaladı. Bu sefer pandemi bitti. Pandemi bittikten sonra bir gittik baktık ki Nur Medine olmuş.
Sahabe Tur Nur Medine olmuş.
Sahabe, evet aynen öyle. Nur Medine olmuş. Yine vereceğim dedi. İşte dedi şu ay vereceğim, gidiyoruz bu ay vereceğim, gidiyoruz şu ay vereceğim, 15 gün sana vereceğim, 20 gün sana vereceğim diye diye bugüne kadar bizi oyaladı.
Bir ay sonra vereceğim
Bir daha
Evet.
diyor.
da paramızı alamadık yani.
Siz bununla ilgili hukuki süreç başlattınız mı Ahmet Bey?
Evet, avukatıma verdim.
Evet.
Avukatıma verdim. Avukat şu anda takip ediyor olayı.
Ben buradan Adalet Bakanımız Sayın Bekir Bozdağ, Sayın Cumhurbaşkanımıza ve bizim başımızdakilere sesleniyorum. Bursa Cumhuriyet Başsavcılığına sesleniyorum. Biz Bursa'da yaşıyoruz. Bunlara sesleniyorum.
Nerede ikamet ediyorsunuz abla?
Bursa Yıldırım ilçesinde ikamet ediyoruz.
Evet.
Ben başımızdakilere sesleniyorum. Lütfen bunlara ve bunlar gibi olan insanlara izin vermesinler. Bizler gibi mağdur olan insanlara da bir an önce destek olsunlar ve bizim bu yaşadığımız mağduriyeti bir an önce giderilmesini istiyorum. Sayın savcımız, Bursa savcımız, lütfen, lütfen ve lütfen duysunlar sesimizi. Biz sesimizi duyurmak istiyoruz. Yoksa onlardan bir şey istemiyoruz ki biz. Biz kendi paramızla mağdur olduk.
Paranızı istiyorsunuz. Yani biraz önce diyorsunuz biz onlardan bir şey istemiyoruz derken biz vermiş olduğunuz paranızı istiyorsunuz.
Tabii biz kendi paramızı. Biz vermiş olduğumuz paramızı istiyoruz. Biz onlardan ekstra bir şey istemiyoruz. Bizi 2 yıldır, 2,5 yıldır mağdur ettiler. Bugün git yarın gel, bugün git yarın gel. Biz bu süreçte ne hastalıklar atlattık. Eşimin hastalığına çok şükür şu an iyi ama yani biz çok sıkıntılar yaşadık onların yüzünden. Bilmiyorum ya, bunlara bir önüne geçilmesi gerektiğine çok inanıyorum. Zaten bizim Cumhurbaşkanımız, Adalet Bakanımız olsun, savcılıklarımız olsun, bunların mutlaka ve mutlaka haberdar olduktan sonra önlerine geçeceklerine inanıyorum ben.
Kardeşim ben bunları gittim de Allah, din, kitap diye bahsettiler. Biz de bunları aldandık. Ama bunların yaptıkları işte böyle. Bunlar kimdi kaç kişi dolandılar bilemiyorum artık.
Suç duyurusu.
Evet.
Ben bunlar suç duyurusunda bulundum. Bir de TÜRSAB'a gittim.
Evet.
Bunlara TÜRSAB dedik bana baktı. Bunlar dedi Sahabe Tur'dan başka bir isim daha varmış. O ismi hatırlayamıyorum şimdi. Nur Medine'den başka bir isim daha varmış. Bunlar dedi bir isim değiştirmiş. Şu anda Nur Medine'yi kendi hanımın üzerine yapmış. Melek Budak üzerine yapmış. Öyle dediler.
Evet.
Kendisi de dedi zaten bana hanımın üzerine yaptık diye.
Abi bir de şey sorayım.
Evet.
Siz bu yaşamış olduğunuz Ahmet abi mağduriyetin ardından bir takım sağlık sorunları yaşamışsın.
Evet.
Ondan da bahseder misin?
Evet, uykularım kaçtı. Ben onu kardeşim nasıl topladım o parayı? Yavaş yavaş bir ay bir 50 euro, 100 euro, 50 euro aylığımdan böyle alarak ben topladım o parayı. Paraya gitti. Bu sefer uykularım kaçtı.
Sonra ne oldu abi, size bir şeyler olmuş.
Uykularım kaçtı. Uykularım kaçtı. Kafaya takma başladım. Bu sefer stent takıldı bana. Ana damara. %99 tıkalı çıktı. Ben bir yerde kalacakmışım. Ben bu yüzden Cumhuriyet savcılarını göreve davet ediyorum. Başka birilerini dolandırmasınlar. Bunlar hala insanları dolandırmaya devam ediyor. Bu işi yapmaya devam ediyorlar. Allah aşkına Cumhuriyet savcıları bununla ilgilensinler lütfen. Ya bu parayı ben alamadım ya. 2,5 sene geçti aradan. O zaman vereceğim, bu zaman vereceğim. Vermedi paramı. Benim sağlığım da bozuldu bunların yüzünden. Bu parayı vermesini istiyorum. Bana teslim etsinler, geri versinler paramı. Cumhuriyet savcılarını daha göreve davet ediyorum.
Makbuzları gösterir misin Ahmet abi?
Makbuzlarım da burada.
Tek tek.
Tek tek göster abi.
Tek tek.
Bu şu gördüğümüz makbuz ne var burada?
Bu makbuz 4000 avro.
Bu dediğini ne kadar bu makbuz?
4000 avro. Bu Albaraka Türkiye yatırdım 1315 avro. Bu da en son
Kendi imzaladı.
5315 avro aldığına dair kağıt.
Evet. Yenge hanım, siz neler söylemek istersiniz? Siz de eşiniz sizin yaşadığı bu mağduriyet var.
Ya ben evet.
Bir de şöyle bir şey var. Eğer siz gaflette bulunmuş olsaydınız belki 5000 küsür euro da yatırmış olacaktınız.
Evet. Evet.
Toplamda bir kaybınız 10.000 euroları bulacaktı.
Evet. Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Yani ben bunları anlayamıyorum. Böyle dinimizi bu kadar istismar ederek bizleri nasıl aldattılar? Biz çok inandık onlara, güvendik. Ama asla ben bu yaşıma kadar bunlar kadar yalancı insan görmedim. Gidiyoruz, bu hafta vereceğim, öbür ay vereceğim. Yani Allah rızası için bunların bir önüne geçilsin. Bizi kandırdılar, bizim bir an önce paramızı iade etsinler ve bir başkasını da kandırmasınlar. Yazık yani, yazık bu millete, bizim gibi inanan insanlara yazık. Nasıl böyle yapabiliyorlar? Sonra şey de değil yani, elimizde belgelerimiz de var. Sözde inkar etmiyor, etmiyor ama vermiyor da.
Etmiyor ama 2 senedir de paranızı vermiyor.
2 senedir de vermiyor. Tabii ki eşim sağlığından oldu. Bizim sinir sistemimiz alt üst oldu onların yüzünden. Bilemiyorum yani, söyleyecek çok sözüm var ama söylemek istemiyorum. Bunlar hani Allah Allah diye diye nasıl bunu yapabiliyorlar?
Evet.
Nasıl yastığa başını koyup da uyuyabiliyorlar? Nasıl o evlatlarına, torunlarına bizim paramızla yemek yedirebiliyorlar? Aklım sırrım ermiyor.
Evet.
Yazıklar olsun diyorum. İnşallah savcılığımız bunu duyar. Bunların bir önüne geçerler. Böyle yapmalarına bir daha müsaade etmezler. Zaten de çalıştıkları da Kaçakmış. Biz sonradan öğrendik. Tabii biz herkesi kendimiz gibi bildiğimiz için onlara inandık, güvendik. Ama asla, asla ve asla inanmamak gerekiyormuş.